Evet arkadaşlar, bugün pazar ve yine sizlerle beraberiz. 2 hafta gibi uzun bir süredir yoktum. Sınavlarım falan vardı. Sağlık problemlerim vardı. O yüzden video çekimi olmadı. Ama şimdi tekrardan sizlerle beraberiz. Masal videosuyla bugün beraberiz. Görüyorsunuz farklı bir mekandayız. Burada şu an tatildeyim. Burada çekmek istedim ben masal videomu. Umarım siz de beğenirsiniz. Dış sesler biraz fazla olabilir. Umarım sizi rahatsız etmez. Bana odaklanırsınız. Bugün ayrıca daha da önemli bir gün. Babalar Günü. Öncelikle canım babam, bir tanem. İyi ki varsın. Babalar Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Sonrasında diğer bütün babaların ve baba adaylarının Babalar Günü'nü kutluyorum. Şimdi masalımdan bahsetmek istiyorum. Kivi Kokulu Masal kitabını aldım. Bu da Çilek Kokulu Masal kitabı gibi çok güzel masalları var. Bugün çok özür dilerim. <laughs> Yerimi kaybetmişim. Doğanın Döngüsü masalını okuyacağım. Masalda doğanın döngüsü deyince aslında bunun hakkında birkaç tane deney videosu çekmiştim ama bu sefer deneyden ziyade daha çok canlılarla alakalı bir masal olacak. Masalı okumadan öncesinde büyüklerinizle ya da yanınızda kim varsa onunla bu döngü hakkında bir sohbet etmenizi istiyorum. Acaba canlılar ne görevleri var, ne gibi acaba döngüde yer alabilirler vesaire gibi. Sonrasında ben de masalıma geçiyorum. Evet. Doğanın döngüsü. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal, pireler berber iken, ben anneannemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, Semra kahvaltısını yaparken annesi elinde küçücük bir kutuyla içeri girmiş. Kendi kendine konuşuyormuş. Semra şaşkınca annesini dinlemeye başlamış. Ah kıyamam, nasıl da tatlı. Merak etme, sana çok iyi bakacağım diyormuş. Semra dayanamayıp sonunda soruvermiş. Anne, kiminle konuşuyorsun? Annesi kutuyu yemek masasının üzerine koyup sevgi dolu bir sesle söylenmiş. Şuna bakar mısın Semracığım, ne kadar da tatlı. Semra boynunu uzatıp kutunun içindekini, annesinin böylesine ilgi gösterdiği şeyi görmeye çalışmış. Ve gördüğü şeyin ne kadar iğrenç olduğunu anlamış ve bir anda çığlık atmış. Anne, bunu nereden buldun? Lütfen onu hemen masanın üzerinden al. İğrenç bir şey bu. Neden buraya getirdin ki? Diye ciyaklamaya başlamış. Annesi tavrını hiç bozmadan karşılık vermiş. Acaba Semra'nın gördüğü bu iğrenç şey ne olabilir? Deme öyle kızım. Çok yazık. Bak kabuğu kırılmış. Kabuğu da varmış acaba. Ne ki?
Onu bu halde nasıl yalnız bırakayım? İyileşene kadar ona biz bakmalıyız. Senin de aynı fikirde olacağını düşünmüştüm. Annesi son söylediği soru sorar gibi söylemiş. Kızının gözlerinin içine bakıyormuş. Semra bu bakışlara asla karşı koyamazmış. Yine de suratını buruşturarak son bir deneme yapmış. Ama anneciğim, bu çok iğrenç. Annesi hemen atılmış. Hayır kızım, bu konuda yanılıyorsun. Doğada bulunan hiçbir canlı iğrenç değildir. Her birinin, en küçük canlının bile aslında doğaya çok büyük faydası var. Semra hala kutunun içinde duran salyangoza bakarken bundan emin misin? Solucanlar, böcekler, yılanlar bile mi? Diye sormuş. Elbette yavrum. Bu saydığım canlıların her birinin doğada mutlaka bir görevleri var. Ben hepsini bilmiyorum ama bildiklerimden örnek vereyim. Mesela salyangoz. Acaba salyangozun ne görevi olabilir ki? Bir de Semra'nın annesinden dinleyelim. Salyangozlar bazen taze filizleri yedikleri görülse de genelde çürümüş ya da bozuk bahçe sebzelerini yerler. Bu doğal bir budama olayıdır ve tabii çürük sebzelerin gübre olarak geri dönüşümünü sağlar. Ne kadar önemli aslında, değil mi? Çürümüş sebzelerin bize geri dönmesini sağlıyorlar. Aynı zamanda gündüzleri toprağın altına saklandıklarından solucanlar gibi toprağı havalandırır. Böylelikle bol solucanlı ya da bol salyangozlu bahçelerin toprağını eşelemeye ihtiyaç yoktur. Doğa üzerinde yaşayan canlıları ve onların faydalarını tek tek anlatmaya kalkarsam buna zaman yetmez. Sadece şunu bilmelisin ki hiçbir canlı gereksiz yaratılmamıştır diye kısaca açıklamaya çalışmış bildiklerini. Semra duydukları karşısında çok şaşırmış. Annesinin kabuğu çatlamış salyangoza yardım etmesine itiraz edemeyecek kadar etkilenmiş anlattıklarından. Ve her ne kadar bu sümüksü canlıdan iğrense de sesini çıkaramamış. Masaya geri oturacakken en azından kahvaltı masasından kaldıramaz mısın şu şeyi demiş. Annesi kızının isteğini hemen yerine getirmiş. Salyangozu mutfakta sürekli görebileceği bir yere kaldırmış ve önüne de bir dilim domates koyup işine dönmüş. Aradan günler günler geçmiş. Annesi salyangozla itinayla ilgileniyormuş. O günden sonra bir daha kutuya bakmayan Semra salyangozun sağlık durumunu kontrol etmek istemiş. Kutuya bakınca şaşkınlıktan gözleri fal taşı gibi açılıvermiş. Keskin bir çığlık atmış. Anne diye bağırmış. Annesi koşarak kızının yanına gelmiş. Ne oldu tatlım, iyi misin diye sormuş panikle. Semra kutuyu gösterip anne, salyangozun kabuğu iyileşmiş demiş. Annesi durumu anlayınca gülümseyip kutuyu almış. Masanın ortasına bırakıp salyangozun kabuğunu okşayarak konuşmaya başlamış. Elbette iyileşecek kızım. Sen ne sanıyordun? Semra ne diyeceğini bilememiş. Baştan sona kekeleyerek söylenmiş. Ben kabukları eskisi gibi olacağını düşünememiştim demiş. Annesi samimiyetle kızının yanağını okşayıp onu kucağına oturtmuş ve anlatmaya başlamış.
Kızım, bunda şaşılacak ne var? Neredeyse bütün canlıların kendini iyileştirme yeteneği var. Evet, bunu siz de görüyorsunuz değil mi? Mesela parmağımız yarılıyor ve sonrasında parmağımızdaki o yara bir anda kayboluyor. Tabii bir anda geçmiyor bu süre ama birkaç gün, birkaç hafta geçtikten sonra o yara eskisi gibi böyle oluyor. Salyangozların da aynı yeteneği varmış. Tam olarak bilemiyorum ama sanırım şu sümüğünün bir özelliği olmalı. Ben de bunun tam olarak neden olduğunu bilmiyorum. İstersen bu masaldan sonra bir de internete soralım. Acaba neden oluyor? Semra daha da şaşırmış. O sümük sayesinde kabuğu kendini mi yeniledi diyorsun yani diye sormuş annesine. Annesi kararlılıkla başını sallayarak cevaplamış. Evet, sanırım öyle. Semra ileriki günlerde salyangozu yakından takip ederek onun her hareketini ve her gelişmeyi incelemiş. Böylelikle salyangozlar hakkında çok fazla şey öğrenmiş. Bir süre sonra da onunla konuşmaya başladığını fark etmiş. Yeni bir dost edindiği için artık daha mutluymuş. Annesi Semra'ya çok güzel bir hayat dersi vermiş. Bunun için annesine ne kadar teşekkür etse azmış. Bundan sonra hiçbir canlıya, hatta iğrendiği, tiksindiği canlılara bile zarar vermeyecekmiş. Çünkü doğada bulunan her canlının döngüye bir faydası olduğunu öğrenmiş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevedine. Evet, Semra'nın da dediği gibi ve annesinin de dediği gibi her canlının bu doğanın düzenine, hatta bizlere çok büyük yararı var. O yüzden o küçük minik canlılara sahip çıkalım, onları koruyalım. Onların aslında bizim için çok önemli olduğunu sakın ama sakın unutmayalım, olur mu? Bu da burada küçük bir kamu spotu olarak kalsın. Sizler de şu anda videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, masalımız burada sona erdi. Haftaya görüşmek dileğiyle.